Hepiniz... Alo? Hepinize merhaba. Ben yine buradayım. Bunu biliyorsunuz ki okullar açıldı. Ben şu an artık şu an sabahlar video atmayacağım. Pandemi dönemi de geliyor. Şu anda ben de uzaktan eğitimden sonra ee, şu anda ee, şu anda artık sizler video atmaya devam edeceğim. Vallahi sizlerden söz. Hep geçen günde çok fazla üç tane video atmıştım. Hep izlemişsinizdir. Yani dört mü beş mi? Onu bile anlamadım. Neyse. Şu anda welcome to Tepkiler Mahallesi. Yani tepki veriyoruz. Şu anda bir videoyu izleyelim. Ona tepki vereceğiz. Hadi. Esma P K X'lerden izliyoruz. <laughs> Lan sen belanı diyorsun da sen baş bela mısın kızım? Rüya gördü bu kızımız, dayak yedi.
Allah'ım sana geliyorum, Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Bir dakika, ne? Alarm çaldıysa Allah'ım
Gidi okul.
cehenneme gidiyorum, Allah'ım Allah'ım.
Cehenneme gidiyorsan da niye okula yazdırdın kardeşim? Niye?
Allah'ım Allah'ım. Lan da hava kapkaranlık. Hava da kapkaranlık. Ben niye okula gidiyorum? Bugün okul mu vardı?
Evet.
Allah'ım yaz tatili ne çabuk gitti.
Artık yaz tatiline elveda. Evet çok abarttım, özür dilerim. Hadi devam edelim.
Kaç kaç bir bakayım hemen. Sıçtık.
<laughs> Evet. Bip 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 bip. O sansür oluyor.
Koş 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 Esma koş. Esma Esma hemen hazırlan. Nerede benim kıyafetim? Ha?
Kör bu kız.
Kıyafetlerim. Heh, şunu giyeyim. Şunu giyeceğim. Şunu Allah'ım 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 Allah'ım.
Kıyafetleri mi buluyorsun yoksa bana böyle geliyor?
Allah'ım ya, evdekileri de uyandırmamam lazım. Hemen şuradan saçımı da tarayayım iki dakikada. Saçımı toplayamayacağım, zamanım yok.
Evet yok. Çünkü artık bitti. Ya.
Ya yeter, neden okulum var, neden? Ve ben neden ilk günden geç kalıyorum?
Evet, niye geç kalıyorsun?
Çok sinirim bozuk şu anda. Şu anda çok sinirim bozuk.
Evet, sinirim bozulmaya başladı.
Hemen hızlı bir şekilde saçımı taramam lazım. Heh, tamam şunu da bırakalım. Tamam.
Evet, bırak gitti.
Evet, çantamı da aldım. Hemen artık gitmem lazım. Allah'ım çok geç kaldım okula, çok geç kaldım. Ya
Sen motorla gidiyorsan da bisikletin nerede? Neyse devam edelim.
yetişemeyeceğim. Ay derse başlamışlardı şimdi. Hava da çok karanlık. Ya önüm geldim. Geldim
Hoş geldin.
öğretmenim, geldim. Ya, çok geç kalmamışımdır inşallah ya. Dur şuradan kitabımı da alayım da öyle gireyim. Yoksa kızmasınlar. Ha, geldim. Evet ben gel. Şaka mı
Kızın delirmesine sadece on saniye kaldı.
yapıyorsunuz? Şaka mı yapıyorsunuz?
Hayır.
Allah'ım sana geliyorum. Neden hiç kimse yok? Ya neden hiç kimse yok burada? Neyse yerime geçeyim bari ya. Ya burada neden hiç kimse yok?
Hakikaten niye hiç kimse yok?
Bir dakika. Saat kaç? Saat daha <sighs> beş mi?
Evet.
Allah'ım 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 bana geliyorlar. Allah'ım bana geliyorlar. Allah'ım ya. Of, bari buralarda takılayım ya.
Evet, kız delirdi.
En iyisi sırama geçeyim. Kimse daha gelmemiş ya.
Artık ben dördüncü sınıftayım. Sen kaçıncı sınıfsan? Niye geç? Niye uyuyacaksın?
Şaka gibi. Dalmışım. Ne?
Kurban verene, kurban verene.
<laughs> Hayır, şöyle yaparlardı ya. Sen şu anda köylüsün. Bir de anime saçlı bir kız burada.
Aa, şu erkek çok yakışıklıymış. Hemen yanına gitmem lazım.
Yok. Bu kızı yap bu, bu kızı öldüresim geliyor lan.
Naber?
Sen çok kötüsün lan. Ne yapayım? Şu an bakın arkadaşlar. Çarpılma seviyesi.
Devam edelim.
İnti.
İnternet.
İnti.
<laughs> Sürekli horlayarak ciğerlerini söken kız. Lan yeter.
Kanka topu yakalasana. Hadi attım. Hayır kanka atma, sakın atma kanka, sakın atma kanka.
Evet, bu bu kız, yani bu çocuğumuz deli deli. Atma diyorsun da niye atıyorsun? Niye atıyorsun lan?
Allah.
Gitti lan.
Maymunlar cehennemine giriş yapmış bulunmaktayız. Hayır.
Yeah.
Allahu Ekber, Allah Allah
Ezan okunmadı diye söylüyorsun. Günah günah.
Allah. Allah'ım sana şükürler olsun, rüyaymış. Hepsi bir rüyaymış. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Saate bakıyorum. Oh, daha bir saat var. Allah'ım sana şükürler olsun Allah'ım. Dur bir dakika, kankam mı arıyor?
Hebele hübele hebele hübele hebele hübele.
Hep böyle.
Hemen bakmam lazım. Alo kanka. Esma nerede kaldın? Hadi e, sen uyandın mı? Uyandıysan yürüyerek gidelim beraber okula. Kanka ben uyanmadıysam
Karmaşa çıkmaya başladı.
senden nasıl konuşabilirim? Ya bilmiyorum Esma, neyse hadi. Yemeğini ye falan, hemen dışarı çıkalım, saçını başına da toplan. Hemen beraber okula gidelim. Çok geç kaldık bak ona göre. Kanka daha bir saatimiz var hani farkındaysan.
Evet Esma, sen bile kötü olmuştun. O yüzden sana çarpılmaz seviyesi yapalım. Evet arkadaşlar, bugün de makyaj yapıyoruz. Dur dur. Dur arkadaşlar. Hatta şöyle yapsak. Abartıyoruz ha. Evet. Evet, makyajımız hazır. Evet, videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.